Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. İlk defa tanışıyorsak Tatlıcı Anne Kıymet ben. Daha önceden de birçok kere anlattığım ve paylaştığım domates saklama yöntemiyle geldim. Yine güzel bir video hazırlamak istedim size. Arkadaşlar bakın, ben son 3-4 senedir bu şekilde kullanıyorum. 10 ay kadar, 8 ay, 10 ay kadar saklıyordum ama bir tane kavanozu ısrarla bu sefer bir sene, tam bir sene oldu. Çünkü geçen sene Ağustos sonu gibi yapmıştım ve şimdi onu açmak istedim. Nasıl dipdiri, nasıl güzel, ister salatalarınızda ister yemeklerinizde gönül rahatlığıyla kullanabileceğiniz ve yapımı da çok kolay bir tarif. Sevgili İbrahim Saraçoğlu anlatmıştı bir televizyon programında ve gerçekten çok hoşuma gitmişti. Hemen denemiştim yaklaşık 4 sene önce. Ondan sonra da zaten ilk böyle korkudan 4-5 ay sonra hemen açmıştım bir kavanozu. Sonra 8 ay, sonra 10 ay ve sonra bir seneye kadar uzattım. Gerçekten harika bir yöntem, çok da kolay bir yöntem. Nerelerde kullanıyoruz peki bu domatesleri? Bu kadar kolay saklayabiliyoruz. Şoklama yöntemiyle kullanıyoruz. Sıcak suyun içinde hapsediyoruz. Nerelerde kullanıyoruz peki? Çorbalarımızda kullanabiliyoruz. Salatalarımızda kullanabiliyoruz. Çünkü aralarında oldukça diri kalan domateslerimiz var. İsterseniz menemen yapabilirsiniz. Hemen 4-5 tanesini çıkartırsınız ya da yarım kavanoz dökersiniz. Bir kavanoz dökersiniz. Hemen rondonuza koyar, çeker ve menemen yaparsınız. Hani eğer çok fazla rondodan geçirip saatlerce rendeleyip kaynatmakla uğraşmak istemezseniz bu yöntemi kullanabilirsiniz. Ben bunu özellikle salatalara eklemek için tavuk ve köfte yemeklerinde çok sık kullanıyorum. Artık ona alıştım yani çok fazla. Çünkü kışın biliyorsunuz çok fazla domates alamıyoruz. Almak istemiyoruz diyelim. Çünkü oldukça hormonlu oluyor ve gerçekten kullanmak istemiyorum. Ben onun için bol miktarda menemenlik domates yapıyorum. Biraz rendeleyip dondurucuya atıyorum. Çünkü farklı amaçlarla farklı birçok tarifte kullandığım en çok sebzelerden biri domates. Ama bu saklama yöntemini çok seviyorum. Hem çok pratik hem sizlerle defalarca paylaşmak istiyorum. Yaklaşık 4 senedir eski takipçi arkadaşlarım, izleyici arkadaşlarım bilirler. Yaklaşık 4 senedir bu şekilde yapıyorum ve gerçekten çok memnunum. Benimle beraber birçok yapan arkadaşım var. Gerçekten bu yöntemle tanıştığım için ben çok memnunum. İlk defa izleyecek arkadaşlarım da hiç tereddüt etmeden denesinler. Deneyin. Çünkü neden? 1 kilo domatesden bile deneseniz bir kavanoz 2 ay 3 ay muhafaza edersiniz. Kış boyu kullanırsınız. Tereddütleriniz varsa 2-3 ayda bitirirsiniz. Ama 6 ay, 8 ay, 10 ay, bir sene ben hepsini denedim. En son Ağustos'un sonunda söylediğim gibi yapmıştım ve Eylül ortasında açtım ve videoyu hemen hazırladım. Ve diğer yeni kavanozlarımı yaptım. Domatesleri gördüğünüz gibi sap kısımlarını ayarladım, kestikten sonra kaynar su. Ben ocakta kaynattım hemen hızlıca. Ondan sonra elektrikli ocağa aldım ki o taraf birazcık karanlık düşüyor. Size daha iyi aydınlık bir alanda gösterebilmek için sonra elektrikli ocağın üzerine aldım artık kaynamış olan suyumu. Yaklaşık ben 1,5 kilo kadar domatesden yaptım. 3 kavanoz yaptım. Köfte ve balık yemeklerine, tavuk yemeklerine kullanıyorum. Dediğim gibi palamutun yanına dizmeyi çok seviyorum. Domates, patates, havuç, brokoli tarzı şeyler. Ve özellikle köfte, fırın köfte de çok sık kullanıyorum. Tavuk yemeklerinde çok sık kullanıyorum. Bütün halde dipdiri halde kullanıyorum. Ortasında yaklaşık 7-8 tanesi de dipdiri, daha diri çıkıyor. Kenarda biraz bastırdıklarımız birazcık daha hani yemeklere uygun olabiliyor ama daha ortada kalanlar sıcak suyu etkisiyle de iyice yani sıkışmış oluyor ve dipdiri çıkıyor gerçekten. Kimyon tohumu aslında onu koruyor ama ben ilk yaptığım sene kimyon tohumuyla yapmıştım. Sonra kimyon tohumu olmasa da olur, duyduktan olmasa da olur lafını duyduktan sonra çok yapan takipçi arkadaşım da varmış daha öncesinden de. Sonra kimyon tohumu kullanmadan yaptım. Ve gerçekten zeytinyağı onu koruyor. Bu arada zeytinyağı dediğim, yani zeytinyağı kullanmak zorunda değilsiniz. Sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Ben evin durumuna göre, o an mutfağın durumuna göre hangisi müsaitse, zeytinyağı varsa zeytinyağı kullanıyorum. Yoksa sıvı yağ koyuyorum. Böyle elime geçtikçe, ucuz buldukça domatesi ya da diri buldukça güzel sağlam domates olması lazım. O çok önemli. Yapılışı gördüğünüz gibi kolay, bu kadar. Kaynar suyu büyükçe bir tencereye su koyuyoruz. Tuz kesinlikle yok. Birçok arkadaşımın aklına takılan senelerden beri gelen sorulardan biliyorum. Tuz içinde yok. Sadece kaynar su. Kaynayan suyun içine doğradığımız, dörde böldüğümüz, lütfen sert, mümkün olduğu kadar sert, çürüksüz ve sağlam domateslerimizi dörde bölüyoruz ve kaynar suyun içine atıyoruz. Kaynar suyun içinde gördüğünüz gibi bir dakika durması yeterli. Lütfen bir dakikayı da tutun. Bir dakikayı da çok aşmasın. O zaman çünkü yumuşuyor domates. Bir dakika tuttuktan sonra hemen maşa ya da çatalla nasıl rahat ediyorsanız, ben maşayla daha rahat ediyorum. Bazen kayıyor gidiyor ama çatalla böyle çok fazla deliniyormuş, eziliyormuş gibi geliyor. Onun için maşayla alıyorum. Hemen temiz kavanozların içine güzelce domatesleri yerleştiriyorum. Gördüğünüz sıkılıkta oldukça sıkı yerleştiriyorum ama bastırmadan. Çünkü zaten sıcağı yemiş domates çok hafif böyle dışarıdan mayışıyor. Kabuklu koyuyoruz bu arada. Videonun başında da gösterdim. Sonunda da göreceğiz. Kabuğu inanılmaz derecede kolay çıkıyor. Yemeklerinizde ister kabuklu ister hemen kabuklarını sıyırıp kavanozdan aldıktan sonra kabuklarını sıyırıp da o şekilde de atabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi kavanozları sıkıştırdım. Çok hafif yanlardan bastıra bastıra şöyle havasını ala ala. Gördüğünüz gibi bayağı bir de domates var. Bir yarım kiloluk bir kavanozun içinde. Ve sonra içine sıvı yağ ya da zeytinyağı koyuyoruz. Şimdi şöyle üzerine geçecek kadar diyorum ama böyle zaten yeteri miktarda domates koyarsanız içine çok fazla yağ almaz ki alan yağı da sonrasında yemeklerime kullanıyorum. Yani yağ alsın, hiç önemli değil. Lütfen domateslerinizi kavanoza koyduğunuzda da arada mutlaka suyu süzün. İçinde mümkün mertebe su kalmamasına dikkat edin. Ama kalabilir, hiç sorun değil. Ama ne kadar az kalırsa koruyuculuğu o kadar uzun olur. Varsa içine kimyon tohumu ekleyebilirsiniz çok az. Yoksa sadece zeytinyağı ve sıcak da onu zaten koruyor. Kapaklarınızı kaynatıp takabilirsiniz. Sıcak sıcak en iyi yöntem budur. Ben de hemen böyle kapaklarımı kaynattıktan sonra sıkıca kapattım ve gerçekten dediğim gibi aylarca kış boyu tavuk, köfte yemeklerinizde kullanabilirsiniz. Hemen rondoya atıp menemen şekline getirip, sos şekline getirip menemenlerinizi de yapabilirsiniz. Benim anlatamadığım, sizin anlamadığınız bir yer olursa yorum kısmına yazın. Elimden geldiği kadar sık bakmaya çalışıyorum ve elimden geldiğince çabuk cevaplamaya çalışıyorum. Birkaç kış hazırlığım, birkaç sos ve turşu tariflerim var. Hemen peş peşe eklemeye çalışacağım. İnşallah sizler de dener ve beğenirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.